Bursadan Haber Var nokta com'un değerli takipçileri, herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Bu akşamki yayınımızda yanımızda Yıldırımspor'un kaptanları Efe ve Furkan var. Öncelikle hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Efe, e, sen de hoş geldin.
Teşekkürler.
Bursa'ya da hoş geldin bu arada. E, geçtiğimiz sezon güzel bir sezon geçirdin.
Hoş bulduk.
Senle başlıyorum direkt ama e, Muş'ta şampiyonluk yaşadın. E, ikinci lige çıkardın ve buraya geldin. Şimdi sıradaki görev Yıldırım'ı çıkarmak diye düşünüyorum. E, öncelikle geldiğin şehri, Yıldırımspor'u, tesisleri gördün. Neler e, hissettin? Nasıl başladı bu macera?
Bu macera şöyle başladı. Aslında e, Bursa Yıldırım Spor'la e, görüşmemiz iki buçuk sezon öncesine kadar dayanıyor. O dönem ben Belediye Derince Spor'da oynarken devre arası bir ayrılığım gerçekleşti oradan. O zaman e, Ekrem Başkan'la görüştüğümüzde hani benim e, öncesinde bir Muş Spor'a vermiş olduğum bir söz vardı. Ya, üzülerek buraya transferim gerçekleşti diyelim. E, o iki buçuk sene içerisinde ama her sezon sezon sonunda, devre arasında falan Ekrem Başkan'la sürekli e, irtibat halindeydik. Görüşmelerimiz hep oldu. E, nasip bu sezonaymış diyelim. Dediğiniz gibi geçen sene güzel bir şampiyonluktan sonra bu sezon buraya gelmek bence daha bir anlam kazandı. E, dediğiniz gibi inşallah bu sene burada görevimizi de en iyi şekilde tamamlayıp Bursa Yıldırım Spor'u gerçekten hak ettiği üst lige taşımak için ben ve arkadaşlarım e, sahada doksan dakika sezon bitene kadar bu mücadeleyi gösterip hak ettiğimiz üst lige bu sezon nasip olursa çıkmak istiyoruz.
İnşallah. Furkan, üç sene üçüncü sezonun Yıldırım Spor'da.
Aynen abi. Üçüncü.
Bu sezon artık e, kaptanlığa e, <laughs> çıktın, terfi ettin.
Ter, ter, ter.
E, transferlerden önce e, takımın en tecrübelisi, e, yaş olarak da en büyüğüydün. E, seninle alakalı e, baktığında e, geçtiğimiz sezon bin dokuz yüz yirmi üç Kemalpaşa olarak mücadele ettin. Bu sezon tekrardan yuvaya dönüş Yıldırımspor olarak devam edecek takım. E, sen neler düşünüyorsun? Bu sezon bizi neler bekliyor Yıldırımspor adına?
Abi e, öncelikle şimdi geçen sezon e, ben şimdi mesela ilk geldiğim sezon e, çok güzel bir aile ortamı vardı abi burada. Hani arkadaşlık falan gayet burası hani çok iyiydi yani. Çok mutluyduk. Zaten onun başarısı geldi abi. Hani playoff oynadık. Playoff'ta da hatta ilk Efe abiler bizi eledi. <laughs>
Aynen.
Ertesi sene abi hani burada başladık. Minareli Çavuş'ta başladık. Sonrasında işte Kemalpaşa'ya gittik. Orada işte biraz böyle hani bocaladık mı diyeyim, şey mi diyeyim yani biraz o süreç kötü geçti. Yani benim için de mesela ikinci yarıda sakatlık yaşadım zaten.
Evet.
Benim için de biraz hani kötü geçti. Ama şimdi yeni bir sezon abi. Yeni umutlar. E, hedefimiz yani şampiyonluk. Zaten Efe abi de hani bayağı bir şampiyonluk yaşamış yani. Ondan bütün şeyi ondan alacağız yani. Bize her şeyi söyleyecek abi. <laughs> Şampiyonluğun şifresini söyleyecek bize.
İnşallah, inşallah.
Vallahi abi çok güzel bir ortam var yine. Çok güzel bir aile ortamı var halen daha. Hocamız da çok iyi. Yani çok iyi anlayışlı. Hani bakalım abi süreç inşallah güzel gider. Yolun sonu şampiyonluk olur yani.
Bir ara korktum alternatif diyeceğim diye. Demedin Allah.
Efe, geçtiğimiz sezon e, yine Bursa'ya geldin.
Evet.
Mutluspor'la Bursaspor maçına geldin. E, buradaki atmosferi gördün. Aslında e, baktığında kariyerinde evet e, çok güzel camialar var ama e, Bursa şehri futbol anlamında farklı bir şehir.
Kesinlikle.
Geçtiğimiz sezon geldiğinde stada çıktığında Bursa şehri atmosferi gördüğünde neler hissettin, onu da sormak isterim. Bursaspor özelinde hani bir cümle kurman gerekirse ne dersin?
Ya şöyle, Bursaspor camiasını zaten konuşmaya, anlatmaya gerek yok. Süper Lig'de şampiyon olmuş, Şampiyonlar Ligi görmüş bir şehir, bir camia. Zaten e, geçen sezonda e, sezon başlarken hedefleri, yaptığı transferlerle, şehrin kenetlenmesiyle şampiyonluğun en büyük adayıydı. Nitekim de zaten e, yaklaşık üç dört maç kala sanırım şampiyonluğunu ilan etti. E, geldiğimizde zaten bizi burada çok e, güzel bir atmosferin beklediğini biliyorduk. Zaten sezon başından beri e, satılan kombineler olsun, taraftarın takıma desteği olsun e, ortadaydı. Geldiğimizde zaten e, güzel bir atmosferle karşılaşacağımızı dediğim gibi bekliyorduk. Bizim için çok zor bir maçtı. E, daha ısınmaya çıktığımızda zaten tribünlerin neredeyse tamamına yakını dolmuştu. Ya bizim o gün yapmamız gereken sadece burada hem rakiple, daha da önemlisi taraftarla mücadele etmekti aslında.
Evet.
Ee, ya biz aslında buradan istediğimizi aldık gittik geçen sene. Biraz da e, yani nasıl anlatayım, çok zorlandık yani açıkçası. Ama dediğim gibi istediğimizi aldık gittik. Bursaspor kesinlikle Süper Lig'i hak eden ve orada da şampiyon oynayabilecek bir camia zaten. E, onlara da bundan sonraki sezonlarında başarılar dileriz. Dediğim gibi futbol, e, Bursa futbol şehri. Kesinlikle e, oynanması, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Onların onlar için de hayırlısı olsun şimdiden.
Efe, senle devam edeceğim. Sonra Furkan'a da aynı sorularla geleceğim zaten ama e, baktığımda bu sene e, kontenjan konusunda bir sıkıntı var.
Evet.
E, bayağı bir futbolcu bununla alakalı Ankara'da eylemler de düzenledi, İstanbul'da da düzenledi ama e, lig böyle oynanacak.
Maalesef.
Bu artık belli. Sen de e, şu anda bu liglerde e, tecrübe anlamında en tecrübeli gençlere sahip bir takıma geldin.
Kesinlikle.
E, sahaya çıktığında bu kadar genci mecburiyetten de olsa gördün sahada. Bu kadar en genç takım aslında yaş olarak, ortalama olarak en düşük takımlardan bir tanesi. Sahaya çıktığında o gençlerden beklentin neydi? Neyle karşılaştın?
Ya şöyle, e, üzülerek yani bu karar bence doğru değil. Bunu zaten e, hem kulüp bazında hem de konuştuğumuz işte yöneticilerimiz, abilerimiz, hocalarımız da bunu desteklediğini söylüyor ama verilmiş bir artık karar var. Buna maalesef ki saygı duymak zorundayız. Birçok arkadaşımız belki de e, kulüpsüz kalacak. E, birçoğumuz ailesini geçindiren evli arkadaşlarımız var, mağdur olacaklar. Ama bunu kabullenmek zorundayız maalesef.
E, gençler için de şunu söylemek istiyorum. Bizim kulübümüz zaten e, bu sezondan önce de gençlere yatırım yapan, gençleri oynatan bir kulüptü. Bizim için avantaj olduğunu düşünüyorum çünkü işte üç senedir birlikte oynayan genç kardeşlerim var burada. Bunu en iyi şekilde sahaya yansıtacaklarını da düşünüyorum. Ee, benim onlardan beklentim vereceğim. Ee, sezon boyunca hep e, üzerine koyarak, daha çok çalışarak, hocamızın e, sistemi üzerine ya da taktik, teknik anlamda öğretilerin üzerine daha fazla çalışarak e, hedefimiz olan şampiyonluğu hep birlikte taçlandırmak. Bunun için de bizim de onlara e, yol gösterici olmamız gereken yerler olacak. Ki zaten o konuda gerçekten çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Pırıl pırıl genç kardeşlerimiz var burada. E, Furkan üç senedir burada ama ben de kendimi sanki üç senedir buradaymışım gibi hissetmeye başladım şu on beş günlük kısa bir zamanda. Güzel bir arkadaşlık, güzel bir abi kardeş ortamımız olacağını şimdiden e, görüyorum yani. Bunun da sonucunda burada güzel bir ailemi, aile ortamı oluşturarak ki bence başarıyı getirecek olan en büyük etkenlerden bir tanesi aile ortamı. Çünkü istediğimiz kadar kaliteli, istediğimiz kadar iyi futbolcularımız olsun, sahanın içinde birlik beraberliği sağlayamadığımız zaman başarılı olma şansımız yok. Bunu e, kaç sezondur işte çok büyük para harcayan takımların da şampiyon olamadığını hep gördük.
Evet.
Bizim yapmamız gereken burada biz aile olarak onlara en doğruyu, en e, güzeli saha içi ve saha dışında gösterip hocamızla beraber, yönetimimizle, başkanımızla hep beraber bu şampiyonluğu inşallah getireceğimize inanıyorum.
İnşallah. Furkan, üç senedir buradasın.
Doğru.
Bu gençlerin çoğuyla üç senedir oynadım. Ama bu sene yeni katılan gençler var. Geçen sene takıma dahil olanlar var. İsmi ön plana çıkanlar var ama patlama yapacak olanlar var. Sen e, hepsine hakim olduğun için aslında bu soru senin de muhatabın olduğu bir soru.
Doğru.
Sen bu sene neler bekliyorsun gençlerden? Özellikle e, genç bir altyapısı olan bir kulüp ve o altyapıyla da oynamaya meyilli bir kulüp. Bunu senelerdir de başarıyor. Bu sene e, daha çok e, bu anlamda e, fayda sağlayacağını düşünüyoruz gençlerin ama senin gözünden de bunu merak ediyorum.
Doğru.
Sen neler düşünüyorsun?
Abi şimdi zaten bizim takım hani dediğimiz gibi çok genç, e, potansiyelleri de çok yüksek bir oyuncular. Ben zaten ilk senemde böyle hani üçüncü senem oldu. Yani üç yıldır e, gençlerle oynuyorum. Hani çocukların da hani Allah var, hepsi gerçekten çok iyi futbolcular yani. Hani böyle teker teker saymaya kalksam hani fazla fazla sayarım yani. O kadar iyi oyuncular yani. Sadece oyunculuğu değil abi, hani karakter olarak da o kadar temiz, o kadar güzel insanlar var ki abi. Hani e, Efe abinin de az, az önce söylediği gibi hani üç yıldır ben de buradaymışım gibi diyor ya abi. Dışarıdan birisi buraya geldiği zaman abi onu direkt mesela hani içimize katabiliyoruz. Bu sadece mesela futbolcular için değil. Hani kulübün yapısı öyle güzel bir yapı ki hani yöneticisi olsun, işte sportif direktörü olsun, malzemecisi olsun abi, işte ta Zehra abla, yemekhanedeki Zehra ablaya kadar işte müdürümüz olsun. Yani hepsi gerçekten böyle her ha, <laughs> <laughs> Yok abi.
Baskı yiyorsun galiba müdürün tarafında.
Hani gerçekten hepsi böyle yani dışarıdan gelen direkt böyle içine alıyorlar abi yani. Hani sana o aile şeyini veriyorlar yani. İşte sen de zaten bunu görünce abi ister istemez yani hani elindeki bütün imkanı kullanıyorsun. Bütün şeyini kullanıyorsun. İşte dediğimiz gibi gençler de abi biz de onlara işte abilik yapacağız. Ben de işte artık abi büyüğüm yani onlara karşı biraz büyük oldum. Hani benim de fa- sorumluluklarım arttı yani abi. İlk defa benim de böyle bir sezonum olacak abi. İnşallah güzel olur. Onlara güzel bir yol gösteririm abi. Şampiyonlukta yani onların da benim de çok güzel emeklerimiz, katkılarımız olur ve sonunda şampiyon oluruz inşallah abi.
Furkan, gelen bir soru var.
Neymiş abi?
Seni yakından ilgilendiren bir soru. Rıdvan Hoca ile hemşerisin.
Hemşeriyim aynen abi.
Ve bunu e, kullanarak kaptanlığa kadar yükseldiği söyleniyor.
Yok abi. Şey, <laughs> terfi, terfilikte öyle bir şey yok abi.
Şey, yani şöyle düşün, e, birçok hocayla çalıştınız bugüne kadar.
Evet.
E, Rıdvan Hoca en genç teknik adamlardan bir tanesi. Şimdi onu da e, baktığınız zaman onunla sahada çalışmalar, ikinize de soracağım, sırayla cevap alacağım ama çalışmalar nasıl gidiyor? E, sahadaki o verdiği o, biz geçen hafta bir yayın yaptık mesela, ondan aldığımız pozitif enerji çok güzeldi. E, hatta e, kurduğu cümlelerden gerçekten Bursa kamuoyundan da çok ciddi şeyler aldı. E, güzel tepkiler aldı. E, sizin sahadaki çalışmalarınız nasıl gidiyor? Şu an burada yok, biz bizeyiz.
Ya ben şöyle anlatayım.
Ne oldu?
Yok yok. Ben şöyle anlatayım.
Sen başla abi.
Yani hocamız zaten yıllarca üst liglerde oynamış.
Hmm.
Başakşehir'de P T T Ligi, Süper Lig görmüş. Çok kaliteli bir insan, en önemlisi. Ee, hem yaşının vermiş olduğu gençlik diyelim, hem de e, buralardan yakın zamanda gelmiş bir insan olarak futbolcu psikolojisinden, futbolcunun halinden çok net şekilde anlayan bir insan.
Evet.
Ee, zaten günümüz futboluna da e, en yatkın futbol oynatmaya çalışan, en doğru teknik, taktik bilgilere sahip olan insan olduğunu düşünüyorum. E, bunun sonucunda zaten burada iyi gençlerden kurulu ve e, yaş kontenjanı anlamda çok doğru tercihler yapılmış bir e, ta, elinde takım olduğunu da düşünürsek bence hem hocamız adına hem kulübümüz adına bence en güzel e, tercihlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İnşallah hem hocamızın gelecek hocalık e, hayatı devamı anlamında hem bizim kariyerimiz anlamında inşallah güzel bir birliktelik ve sezon olur.
Sen neler düşünüyorsun?
Abi hocamız geçen sene güzel bir başarı yapmış abi. İnşallah başarısı burada da abi aynı şekilde devam eder. Hatta burada mesela onu süslendiririz. Böyle şampiyonluk falan yaşarız. Antrenmanlarımız çok güzel gidiyor abi. Hani keyifli gidiyor. Hani yüklemeler böyle şey değil yani bilinçsiz bir yükleme yok yani. Güzel bir e, kamp sürecimiz var şu an. Zaten <clears throat> dört gün daha buradayız. Ondan sonra Bolu'ya gidiyoruz herhalde abi. Hazırlık maçımız dokuzunda da bir hazırlık maçımız var abi. Güzel bir şekilde ilerliyor yani. Hocamız gayet, ben hocamızdan memnunum yani abi.
İnşallah orası
İnşallah abi.
İnşallah.
Ahmet İrfan Balta sormuş. Bu sene deplasmanlar fazla uzak olmayacak. Bu durum oyuncular için nasıl bir durum sağlıyor? Bu sene lig için güçlü gördükleri, yani rakip gördükleri bir takım var mı demiş. İkinize de birden geldi bu soru. Furkan, senden alayım cevabını.
Yani abi
İlk defa böyle bir sezon olur.
ilk defa böyle bir sezon oluyor.
İlk defa uzak deplasmana gitmeden yakın deplasmana geçen bir
Evet. Yani çok böyle hani uzun süreli bir yolculuk olmayacağı için hani güzel. Ama bir taraftan da şimdi hani mesela işte abi güzel şehirlere gidiyorsun. Oranın işte yöresine göre yemekler yiyorsun falan, hani böyle güzel oluyor yani. Böyle hava değişimi falan aslında güzel oluyor da. Yani bir taraftan da yani çok az yolculuk yapacağız. Zor gördüğüm takımlar dersen abi hani şu anki e, işte bu hani kurala göre konuşursak abi yani en iddialı takımlardan bir tanesi biziz abi. Zaten hani dediğim gibi gençlerle oynayan, sürekli oynayan bir yapımız var, kadromuz var. Vallahi abi yani öyle çok da zor gördüğüm bir takım yok yani abi.
Efe?
Ya deplasman anlamında gerçekten eee, şöyle bakıyorum çünkü deplasmanlar gerçekten yorucu olabiliyor. Buradan kalkıp işte Ağrı deplasmanı, işte Muş deplasmanı misal. Çünkü bazen direkt uçuş bulamadığın zamanlar da birçok zaman oluyor. Yakın deplasman yorgunluk anlamında e, evet bizim için artı olabilir. Onun dışında rakip görebileceğimiz takımlar hani geçen sezon playoff oynamış İstanbul Küçükçekmece Sinop olabilir. Yine aynı şekilde playoff oynamış Çorlu olabilir. Ama Furkan'ın da dediği gibi genç statüsünde olan oyuncularımıza bakarsak şampiyonun en güçlü adaylarının başında bizim geldiğimiz söylenir. Çünkü burada üç senedir birlikte oynayan gençler ve ara bu sezon katılan tecrübelilere bakarsak ve şöyle de bir şey var. Yani şimdi her takım şampiyonluğa kuruluyor ama sekiz hafta on hafta sonra ödemelerde sıkıntı yaşayan oluyor.
Tabii.
Kulüp anlamında sıkıntı yaşayan oluyor. Burada öyle bir sıkıntının da yıllardır yaşanmadığını, çok düzenli bir sistemin, çok düzenli bir kulüp olduğunu da düşünürsek şampiyonun en güçlü adayının bir tanesinin bizim olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim ben de.
İnşallah diyoruz. İnşallah sene sonunda bütün bu temenniler gerçek olur ve şampiyon Bursa'dan çıkar.
İnşallah. İnşallah.
Annesi ve babası futbolu çok sıkı takip ediyor.
Evet abi. Çok bir de babam evet.
Direkt soru ama direkt bak daha söyler söylemez üstüne aldım hemen.
<laughs> Doğru abi. Çünkü yani babam da çok takip ediyor, annem de çok takip ediyor ama annem daha çok böyle hani futbol delisi yani. Mesela hani ben babamla değil de annem böyle elime tutardı. Annemle beraber giderdim ben. Abi, tabii babam da her türlü bize destekçi oldu. Abim de mesela keza çok destekçi oluyordu. Ablam da öyle. Hani bizim aile bana gerçekten çok destekçi oldu abi. Ya inşallah onlara abi şey yapmayız yani. Utandırmayız abi. Bu sene de şampiyonluk güzel bir taş şey olur abi. Onlara hediyem olur yani.
Benim en çok merak ettiğim, kendi şahsım olarak en çok merak ettiğim konulardan biri de şey, kariyer boyunca işte birçok takımda oynuyorsun, şampiyonluklar yaşıyorsun veya işte sıkıntılar yaşanıyor, o oluyor, bu oluyor, her şey oluyor ama ödeme problemi her yerde var.
Biz daha yaşamadık.
Şimdi e, ben yani dört beş senedir Yıldırım'da e, yakından takip ettiğimiz için burada olmadığını biliyoruz ama ve yani şeyde bu olmayan kulüplerin de olduğunu biliyoruz ama böyle durumlarla karşılaştığınız zaman da neler yapıyorsunuz? Mesela çünkü yatırımlarınız ona göre, hani özellikle evlisin, hani yatırımların ona göre, şeyin ona göre, e, oradan bir ödeme gelmiyor.
Evet.
Nasıl bir durum yaşıyorsun? Bütün sene mücadele ediyorsun. Hani sıkıntılar yaşıyorsun, deplasmana gidiyorsun, olaylar yaşıyorsun, o oluyor, bu oluyor ve sene sonu geldiğinde ödemeni alamıyorsun. Neler hissediyorsun o anda? Sadece kendi merakımdan soruyorum.
Ya abi olaya şöyle bakmak lazım. Dediğiniz gibi her şeyin sonunda bu işi biz para kazanmak için yaptığımız için ister istemez insanın içinde bir üzgün, bir burukluk oluyor. Hani sezon boyu akıttığın terin karşılığını alamamak gerçekten üzücü bir durum olarak karşılaşıyoruz. Ama sezon içinde bunu kesinlikle hani kafaya takmamaya ya da birbirimizle hani bunu konuşmamaya çalışıyoruz. Çünkü işimiz bu. Bu futbolun dışında yapabileceğimiz şu anda bir mesleğimiz yok. O yüzden sezon içinde tamamıyla saha içine odaklanıp ödeme yapılır yapılmaz biz sadece başarıya odaklı ya da bize verilen görevi en iyi şekilde yapmanın mücadelesi içindeyiz. Ama sezon bitiminde maalesef ki bu durumlarla karşılaşıyor yani. Çünkü alt ligler, alt liglerde gerçekten birçok kulübün maddi problem yaşadığını duyuyoruz, görüyoruz. Yani elden de bir şey gelmiyor maalesef. Çünkü işimiz bu yani. Yapacak şu anda başka bir mesleğimiz olmadığı için bazen bile bile, bazen beklenmedik anlarda bu sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz yani.
Senin Furkan yaşadığın geçmişte sıkıntılar var mıydı böyle? Sen neler yaptın?
Ya İlla ki abi hepimiz bir sıkıntı yaşamıştır ama ben şöyle bakıyorum olaya, hani paramı alsam da almasam da sonuçta bunu yapacağım abi. Bir de severek yaptığım bir iş ya yani. Hani tamam, hani önemli olan para, para da çok önemli. Ama ben kariyerime mesela daha çok böyle şey oldum. Yani benim istediğim asıl böyle başarı abi yani. Başarı istiyorum yani. Zaten başarı yapınca abi o da parayı getiriyor yani.
Bu sene o zaman şampiyonluğu geliyor senin için.
İnşallah abi. İnşallah ondan sonra yatırımlara başlayacağız abi.
<laughs> Şampiyonluktan sonra başlayacağız.
<laughs> Aynen abi.
Valla genel anlamda e, biz şimdi geçtiğimiz sezon hani yakından takip ettik. Tabii Bursaspor'u takip ederken otomatikman seni de takip etmiş olduk. E, geçtiğimiz sezon e, sahada istediklerini yani futbolcular veremedi aslında. E, bu gerek tribünsel konular, hani taraftarın tepkileri, e, takıma bir tepkisi yoktu ama o şehrin belediye başkanı veya işte e, yöneticiye oldu, olan tepkiler oldu. E, siz istediğinizi veremediniz ama bu sene Yıldırımspor özüne döndü. Tam programın başında konuştuğumuz konu aslında.
Evet.
Bu sene Yıldırımspor şampiyonluğu e, hak eden takımlardan bir tanesi olduğunu zaten ikiniz de deklar ettiniz ama bu sene Yıldırımspor şampiyon olsun diye özellikle sana soruyorum, neler yapacağım Furkan?
Abi neler yapacağım? Hani daha çok çalışıp e, sahaya daha çok hani işte hem kendime hem arkadaşlarıma daha çok böyle onlara nasıl işte yani Yani asisti, golü de şimdi hani abi biz öğretemeyeceğiz tabii de. <laughs> Gerekli şeyleri söyleyeceğiz işte. Ama e, kendi adıma konuşursak abi çok hani gerçekten çok istiyorum. Çünkü hani belli bir yaşa geldim abi. Gerçekten şu futbolu bırakıp böyle hani bir kupa yani bir başarı koymadan böyle bırakmak istemiyorum abi. Hani o konuda bayağı açım yani. İstiyorum. Ya elimden gelenin en fazlasını yapacağım abi. Zaten hani dediğim gibi bir sorumluluğum da var artık yani hani ben şey terfi olduk abi, kaptan olduk.
Furkan ağlatayım mı seni?
Ha?
Ağlatayım mı şu an seni?
Yok abi, ben niye ağlatayım?
Ağlatabilirim ya.
Niye abi? <laughs> Ha annem.
Meryem Özdemir. Furkan, ben anne seninle gurur duyuyorum oğlum yazmış.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. <laughs>
Olmadı.
Biraz bende gamsızlık da var abi. <laughs>
Bunu da kabul ediyorsun yani.
Ya, var abi. Babadan gelme abi, biliyor musun? <laughs> Babadan.
Hemen çeviriyorum. Efe, e, özellikle taraftara, camiaya e, bir mesaj iletmen gerekirse bu sene özelinde neler söylersin?
Buyur abi.
Çünkü e, biz bundan iki sene önce burada Yıldırım Spor maçlarına geldiğimizde de buranın hani kendine has bir taraftar kitlesi var.
Evet.
Ve gerçekten hepsi de futbolu bilen, yorum yapan insanlar. Hani o konuda da biraz zorlanacaksınız sahada. Eminim Furkan biliyordur o konuları ama en azından sen camiaya bir mesajı iletmek istersen neler söylersin?
Abi camiamızdan e, bu sezon için isteğimiz bu takıma gerçekten inanıp güvensinler. E, sahada çünkü gerçekten birbiri için mücadele eden, şampiyonluğu e, yakalamak, getirmek için, o kupayı kazanmak için son dakikaya, son maça kadar e, kovalayacak, mücadele edecek bir ekip olma yolunda ilerliyoruz. Ya elbette kötü oynadığımız maçlar olacak mı? Olacak. Ya bu maalesef otuz maçın otuzunda çok iyi oynayan bir takım olmaz yani. Ama sadece o, o gittiğimiz e, kötü süreç demeyeyim de kötü oynadığımız maçta ya da bir pas hatasında ya da bir kaçan golden sonra, çünkü burada çok genç kardeşimiz var. Çünkü bunu e, yeri gelecek o psikolojik baskıyı bazen kaldıramayacak, duygusal anlamda çöküntüye girecek genç kardeşlerimiz de olabilir. O dönemde ben sadece işte taraftarımızın, camianın, o genç kardeşlerimizin de yanında olmasını istiyorum. Çünkü e, o dönemlerde biz ayağa kalkabilirsek şampiyonluğun e, daha büyük adayının gerçekten biz olduğumuzu gösterebiliriz. Bu takıma herkes inansın, güvensin. Çünkü dediğim gibi pırıl pırıl burada genç kardeşlerim var. İşte Kerem olsun, Erdal olsun, işte aklıma gelen Muhammed Talha Çat, hepsi İbrahim Aksu, Kaleci Mertcan.
İbo var abi.
Yani dediğim gibi şu kısa süreçte gerçekten e, aile ne kadar olunabilirse gerçekten o yolda mükemmel şekilde ilerliyoruz. Lige kadar da en üst seviyeye çıkaracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Camiamızdan tek ricam, iyi günde ve kötü günde gerçekten yanımızda olsunlar.
Bir genç yetenek daha geldi bu arada, Kerem Yaşar.
Kerem kardeşim maşallah.
Kerem abi yıllardır geliyor zaten.
Genç yetenek.
<laughs> Kardeşim benim.
Senin camiaya e, mesajın, çünkü sen yani Efe'ye göre daha çok biliyorsun. Camiaya yaşadın, iki camiada yaşadın. E, bu camiaya taraftar mesajın neler olur?
Evet abi.
Bursa şehrine mesajın neler olur?
Ya abi işte bu camiaya mesajım sabretsinler abi. Biz gerçekten çok güzel bir aile olduk bu sene. Yine aynı şekilde. Ee, bu sene abi çok güzel bir futbol da sergileyeceğimizi düşünüyorum. Hani çünkü sahaya işte antrenman yapıyoruz abi. Sahada görüyoruz yani hani gençlerin bize vermiş olduğu. Hani sen mesela dedin ya istedikleriniz neler. Yani biz istediklerimizin bazen fazlasını da alıyoruz mesela gençlerden. E tabii alamadığımız da oluyor. Onlar da zamanla böyle törpülenecek abi. Onlar da zamanla böyle şey olacak. Yani şampiyon olmak için abi herkes elinden gelenin fazlasını yapacak. İnşallah da yolun sonu şampiyonluk olur abi.
İnşallah.
İnşallah. Son olarak e, kulübün sportif direktörüne gelelim. Özkan Toprak'la alakalı neler düşünüyorsunuz?
Abi ben Özkan abiyi çok seviyorum abi. <laughs> Özkan abi gerçekten çok iyi bir insan. Hani e, sadece futbol için değil, saha dışında da hani
Kendisi yazmış soruyu sor diye özellikle belirtmiş.
ha, söyleyeyim abi, hani gerçekleri söyleyeyim abi. Saha dışında da yani gerçekten bize çok yardımcı oluyor. Ben mesela hani diyorum ya abi, ben iki yıldır buradayım ama ben Bursa'yı gerçekten çok seviyorum yani. Hani mesela Özkan abiyle böyle konuşuyoruz, diyoruz ki abi acaba diyorum hani Bursa'ya mı yerleşsem falan. Yerleşsem nereye işte oturabilirim falan. Yani çok bana yardımcı oluyor. Hani sadece sahada değil, saha dışında da. Gerçekten iyi bir insan, iyi bir karakter. Zaten o da futboldan gelme abi. Hani burada o da aynı oturduğumuz yerden geliyor yani. Bizi çok iyi anlıyor. Anladığı için de abi bize çok iyi güzel yol gösteriyor yani. Sağ olsun.
Efe, siz oynamış mıydınız Özkan Toprak?
Özkan Toprak'la oynadık. Biz e, üç farklı takımda bulunduk.
Maşallah.
Üç farklı takımda beraber oynadınız.
Üç farklı takımda beraber bulunma fırsatımız oldu. Altınordu'da, Menemen'de, bir de Belediye Derince Spor'da şampiyonluk yaşadık.
Altınordu'da şampiyonluk yaşadınız. Derince'de mi yaşadınız bir de Menemen'de mi?
Yok, e, sadece
Sadece Altınordu.
Şampiyonluk da var mı abi?
Altınordu vardı.
Maşallah.
Altınordu sağ olsun bize çok katkı verdi. Çok da iyi futbolcuydu.
Müthiş sol ayak diyorlar.
Öyle diyorlar evet abi.
Gerçekten öyleydi yani. Şimdi hakkını hakkını yemeyelim.
Antrenmanlarda pek göremedik ama abi.
Yani bu genç kardeşlerimin izlemesini isterdim. İyi dönemlerinde. Ya Özkan için şunu söyleyebilirim. Gerçekten işini layıkıyla düzgün şekilde yapan, bu camianın içinde yani gerçekten e, sayılı insanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Hem futbolculuk zamanında öyleydi hem de şimdi yöneticilik kısmına geçtikten sonra e, işini gerçekten düzgün yapan insanların başında geldiğini düşünüyorum. E, onun da yükü ağır. Burada gerçekten e, bu takımı gecesini gündüzüne katıyor başarılı kılmak için.
Kesinlikle.
İnşallah hep beraber bu yükü kaldıracağız sezon bitiminde.
İnşallah.
Ben de onunla alakalı bir şey söyleyeyim. Yüzü burada diye söylemiyorum. Şu an kamera arkasında söylemiyorum. Daha önce arkasından da konuştum bunu.
Ya Türk futbolunun hani e, ve özellikle ben Bursa futbolunu derinden yaşadığım için net konuşabiliyorum. Bursa futbolunun böyle temiz insanlara ihtiyacı var.
Kesinlikle.
İnşallah Yıldırımspor'un e, bu sene başarısında katkısı olacak. Türk futbolunun da bundan sonraki dönemlerdeki başarısında katkısı olur diyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İnşallah. Valla çok keyifli bir yayın oldu. Çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Senin var mı?
Abi,
Özellikle beni övmen gerekirse.
abi <laughs> on altı numaraydı değil mi abi? <laughs> Davetin için çok teşekkür ederiz abi. Güzel bir sohbet oldu. İnşallah devamında gelir abi.
İnşallah biz de yani şöyle her sene olduğu gibi hani spor anlamında elimizden ne gelirse destek anlamında, haber anlamında zaten e, tüm Bursa takımları olduğu gibi Yıldırımspor'un da yanındayız. İnşallah dediğim gibi sene sonu e, hak ettiğiniz yerde olur ve şampiyonlukla noktalarsınız bu seneyi de diyorum.
İnşallah. İnşallah sezon bittiğinde şampiyonluk yayında hep beraber yine yapmış oluruz.
Evet. İnşallah bu sefer e, bütün takım komple alalım. Öyle daha güzel olur gibi geliyor.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle abi.
Değerli Bursadan Haber Var nokta com takipçileri, e, haftalık dediğimiz gibi Bursa'nın sporunu konuştuğumuz programlar devam edecek. E, bu hafta bizlerle beraber Yıldırım'ın kaptanları vardı. E, bize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.